Selamlar arkadaşlar. Üzülerek bildirmek istiyorum. Yangınlar çok fazla. Bugün 17 Ağustos tarihi Cumartesi günündeyiz. Maalesef bu yangınlardan ötürü birçok yer, orman alanlar, orman arazi alanları, evlere sıçramalar, birçok kurye arkadaşlarımızı yönlendirme işlemini WhatsApp üzerinden, Telegram grubu üzerinden çok sağ olsunlar yardımlarına ulaştılar. Her yerde Örnekköy, efendime söyleyeyim Gümüldür, bu taraflarda, bütün bölgelerde, bütün Ege bölgelerini sarmış durumdalar. Biyolojik silah olduğunu dile getiriyorlar yabancı kanallarda. Fakat bizim ülkemizde ise bir ormanların işte mangal ateşiyle, kömür ateşiyle, sigara dumanıyla, bilmem neyle, ıvırla zıvırla diye bildiriyor. Olaylar olaylar arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok büyük bir kavga oldu. Ya sen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yumruklu kavga yapıyorsan ülkede gerçekten bittiğin noktalardan bir tanesinden bir, ben anlamıyorum. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yumruklu kavgalar gerçekten çok hayıflanıcı bir durum. 16 Ağustos'ta Can Altay milletvekiliyle durumu görüşmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Numan Kurtulmuş çağrısında toplandılar arkadaşlar. Bu süre zarfında milletvekilleri arasında kavga sahne olarak oturum 6 kez ara verilmiş arkadaşlar. Yani bu 6 kez yani yumruklu sarsıntıların Türkiye Büyük Millet Meclisimizde ve Avrupa Birliği konusunda nasıl Avrupa Birliği'ne gireceğiz abi? Yani bunlar olmaması gerekiyor. Biz Avrupa Birliği'ne girmek istemiyoruz o halde, öyle mi? Türk lirasının değer kazanması, kaybetmesi hiç umurunuzda değil. Bir de vatandaş bunları görüyor. Bir de çoluk çocuk izliyor. Yani bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi CHP Özgür Özel ile gerçekten yani bu rakamlara baktığın zaman Alpay mesela Alpay Özalan baktığın zaman hiçbir konuşma yapmamış ama mukatlığına baktığın zaman abi adamlar 100 bin lirayı cebe indiriyorlar ve bütün olanaklardan sağlanıyorlar ama gel gelelim ki ortada bir şey yok. Gerçekten çok üzücü bir olay. Ben bunu çocukların izlemesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde canlı yayında ne bileyim bu tarz olayların ya hadi sokakta yapıyorsunuz da yani burada be yapmayın be kardeşim ya. Gerçekten yapmayın. Tamam sokaklarda görüyoruz İstanbul, Ankara, arabalar kesmeler vesaire. Yani bunları çocuklar izliyor ya. Gözünü sevdiğime canlı yayında yumruklu kavga ne demek ya? Ortalık kan gövdeye bürünmüş. Yani AK Parti vekiller, CHP vekiller, MHP yani bu sayamadığım bir türlü bir sürü milletvekili var. 600 tane milletvekili var. Sen bu 600 tane milletvekilinin ne işin var orada? Kardeşim yapacaksan 20 tane CHP, 20 tane AKP topla. Yani böyle bir kargaşanın içerisinde olması gerçekten üzücü bir olay. Bu ülkede Gerçekten çok ciddi olaylar var. Yangınla uğraşın. Ana akım medyası yangın şu anda. Siz ana akım medyasını değiştirmek mi istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Yani etraf yanıyor. Mangaldan olduğunu söyleniyor, dile getiriliyor. Mangaldır, sigara külüdür. Bunlar bir şey değil. Biyolojik silah kullandığını iddia ediyorlar. Sosyal medyada, birçok yabancı kanallarda biz uyduya fırlatılan uzayda ışınlarla birlikte işaretlenip kızılötesi ışıkta, hatta bir deneyle örnek veriyorum, kızılötesi ışık dediğimiz bir sistemle ona 100 volt verdiğin zaman direkt nereye dokunursan dokun yanar.